Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evin etrafında güller, ağaçlar, çiçekler. Burası keçilerin penceresi. Manzaraya karşı bir pencereler var. Manzara göstereyim size. Evet. Bahçe. Gördüğünüz gibi biber var. Ondan sonra şunlar ne bilemedim. Şey bunlar patlıcan, evet. Patlıcan var. Biberler ekilmiş. Fasulye. Fasulye yok burada. Patlıcan. Salatalık. Bu da ayçiçek. Ayçiçeği. Patlıcan, biber. Evet. Burada yeni bahçe yapılıyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi yeni ekimler olmuş. Herhalde buraya fasulye ektiler herhalde. Ekilmiş fasulye. Bunlar da fasulye tohumu. Domatesler var. Buranın pazarı burası. Evet. Bunlar sonradan ekilmiş domates. Bunlar önce ekilmiş. Buna asıl derler. Asıl erken ekilenlere, tam zamanında ekilenlere aslı domates derler. Bunlara da körpe derler. Körpe domates. Salatalık. Salatalık. Bunlar bamya. Salatalık bunlar diye. Yok, bamya bunlar arkadaşlar. Evet, buna domates. Önce ekilen domates. Buraya yeni ceviz ağacı ekilmiş. Yeni ceviz ağacı ekilmiş. Evet. Böyle boydan boya domates ve erik fidanı var.
Burayı da şunlar salatalık. Ha, bahçenin altı var. Evet. Soğanlar. Semizlik. İstemediğin kadar semizlik var yerde. Burası, burada soğanlar var. Soğanlar tabii artık e, soğan zamanı geçti. Taze soğan alamazsın şimdi. Artık bunlar e, şeye bırakılıyor. E, soğanların büyümesini, alttaki toprağın içindeki yani kökünün büyümesi bırakılıyor artık. Normal soğan şeklinde kuru soğan olması için bırakılmış. Mesela şunun gibi. Evet. Isırgan otu elime battı. Kaşındırıyor arkadaş ya. Ama kaşındırıyor bu da ya. Sivrisinek ısırmış gibi kaşındırıyor. Uy, buraya marul ekmişler yeni daha. Bak şu otlan olduğu yerde hep soğan var. Bu soğan bunları bir sene yetiyor. Tabi ara sıra alırlar da. Evet arkadaşlar, köy hayatı böyle. Köy bahçesi böyle. Evet, burası da köy evi. Evet, burada naneler var. Nane ekilmiş. Zaten yerde semizlik dolu. Badem ağacı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler.